Evden Seslere hoş geldiniz. Çoğunlukla evde geçirdiğimiz pandemi sürecinde ilgimizi çeken konuları, yeni öğrendiğimiz şeyleri
Ve edindiğimiz alışkanlıkları sizinle paylaşmak istiyoruz. Podcast'imizde bazen birimiz,
bazen de ikimiz size sesleneceğiz.
Evden Sesler
Başlıyor.
Evden Sesler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde mikrofonu yine İrem'e devredeceğim. Oturma hastalığından bahsettiği bölümü dinlemediyseniz bu bölümle alakalı olarak ona da bir bakmanızı tavsiye ederim. Hem bedenen hem de ruhsal olarak sağlıklı kalabilmek için birebir uyguladığı yöntemlerden, yani Qigong ve Tai Chi'den bahsedecek. Bahsedecek diyorum ama ben de bu süreçte sadece seyirci olarak kalmadım. Ucundan kıyısından tutup illa bu aktivitelere dahil olmuşluğum var. Daha disiplinli yapan İrem olduğu için sözü ona bırakıyorum.
Teşekkür ederim Onur ve merhaba sevgili dinleyicim. Sağlık temalı bir bölüme hazır ve heyecanlıysanız başlıyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bu konuda konuşmaktan acayip zevk alıyorum. Siz de spor yapıp mutlu olan insanlardansanız deneyimlerinizi paylaşın da birlikte mutlu olalım. Bizim minnak Karamel adında dünyalar tatlısı bir oğlumuz var. Onun sayesinde istesek de istemesek de günde 3 defa yürüyüşe çıkıyoruz zaten. Buna ek olarak da koşuyoruz, bisiklet sürüyoruz ya da hava koşulları müsaade ettiği sürece frisbee, badminton, beach tenis oynuyoruz. Bunların hepsini kuralsız ve sırf eğlencesine oynadığımızda belirtmekte fayda var belki. Pandemiden biraz önce keşfettiğim ve hayatıma dahil ettiğim Qigong ve Tai Chi bölümün asıl konuları. Nereden çıktı bu fikir? Nasıl duydum ve nerede, kimden öğrendim? Onları anlatayım öncelikle. Önce Ikigai kitabını okuduğumda karşıma çıktı. Ama bu neymiş falan diye hemen başlamadım. Artık algıda seçicilik mi bilmiyorum. Sonrasında girip çıktığım ortamlarda özellikle Qigong'un adını duyar oldum. En son çalıştığım işimde Almanlar ve birçok farklı kültürden, dilden, dinden insanla çalışma ve bir araya gelme fırsatım olmuştu. Böyle Türkiye'deki halk evi gibi bir yerde her hafta Qigong kursunun da verildiğini duydum. Ve hatta oraya giden Türk bir teyze bile vardı. Üstelik aile hekiminin tavsiyesiyle. Niye diye sorduğumda bende kemik erimesi var, ağrılarıma da iyi geleceğini söyledi doktorum dedi. Sonra iş yerinde aynı projede başka bir şehirde çalışan bir grup iş arkadaşının hafta içi hep birlikte Qigong kursuna gittiğini şefimden duydum. Ve son aşamada sağlık sigortamızın da kursun belli bir ücretini ödeyerek katılımı desteklediği taichi ve Qigong kursları olduğunu fark ettim. Neymiş yahu bu deyip YouTube'dan da uygulama videolarına bakıp yavaş yavaş denemeye başladım. 2 yılı aşkın süredir hemen hemen her gün yapıyorum. Hangi videolardan yararlandım onları da açıklamalar kısmına ekleyeceğim.
Yine Ikigai kitabında geçen Rajio Taisou ve Shiatsu'ya da değineyim. Belki ilginizi çeker diye ama ben denemedim açıkçası. Kendi fikrim ve deneyimim olanlar üzerinden konuşacağım bu yüzden. O zaman Qigong'la başlıyorum. Qigong Çin'de ortaya çıkmış. Bazı kaynaklarda yaklaşık 3000 yıllık geçmişi olduğundan bahsediliyor. Bazılarında ise 5000 yıllık. Çok eski olduğu kesin yani. Çin yogası olarak değerlendirenler de var. Kelime anlamı yaşam enerjisi. Qigong uygulaması esnasında yaptığınız hareketler hayvanların esneklik, güç ve hızlı olma hareketlerinin kombinasyonu. Doğa ve hayvanlara dair çağrışımlarla çok sık karşılaşırsınız hareketleri uygularken. Odaklandığı noktalar duruş, nefes ve konsantrasyon. Çin tıbbının bir parçası olarak görülüyor ve çeşitli uygulama şekilleri var. Yapılan araştırmalarla çeşitli hastalıklara da iyi geldiği tespit edilmiş. Bunlardan bazıları kemik sağlığı, kalp rahatsızlıkları, yüksek tansiyon, şeker hastalığının kontrolü. Qigong'un amacı vücudunuzdaki yaşam enerjisini dengelemek. Bu da sadece az önce saydığım hastalıklara iyi gelmekle kalmıyor, aynı zamanda stres seviyenizi de düşürüp psikolojik açıdan destek sağlıyor ve bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Hareketler yumuşak ve yavaş yapılıyor. Zaten Qigong'un temelinde şu var. Hızlı ve terleyerek vücuttan sıvı atılımına neden olan hareketlerin yapılması enerji akışını olumsuz etkilediğine inanılıyor. Bu yüzden vücudu gevşeten, kas gruplarını çalıştıran, doğru nefes alışverişleriyle desteklenen denge ve konsantrasyonu sağlamak temel hedef. Çin kültür devrimi sırasında Qigong yasaklanmış olsa da 70'lerin sonlarına doğru oldukça yaygınlaşmış. Batı dünyasından tanınan isimler de bu yola baş koymuş. Julia Roberts deyince hepiniz bilirsiniz mesela. Bir de Iggy Pop amcamız ilgileniyormuş Çin yogasıyla. Kimdi o ya? Tanıdık geldi adı ama çok da şey edemedim diyenler için bir ipucu vereyim. The Passenger şarkısından hatırlarsınız belki. Konudan bağımsız ama Iggy Pop'la bağlantılı olarak nöronlarımın bana oynadığı bir oyundan da bahsedeyim. Çünkü bu bilgiyi şimdi şu an paylaşmazsam bir daha ne zaman paylaşabilirim ki? Son yılların başarılı ve popüler şarkıcılarından Gaye Su Akyol'u dinlemiş ve duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Kendisi de zamanında Iggy Pop hayranı iken artık onun şarkıları ve müzikleri de Iggy Pop tarafından beğenilir olmuş. O yüzden ne zaman Iggy Pop adı geçse ya da The Passenger şarkısı çalsa hemen aklımda bir Gaye Su Akyol adı da beliriyor. Neyse, konu çok dağıldı, devam ediyorum bu gereksiz bilgiyi de paylaştıktan sonra. Sıradaki Tai Chi. Tai Chi, Çin İmparatorluğu'nda geliştirilmiş bir dövüş sanatı. Çin Halk Cumhuriyeti'nde ulusal bir spor olarak da kabul ediliyor. Efsaneye göre Chan Sangfeng bir turna ile bir kaplumbağa arasındaki kavgayı izlemiş ve her iki hayvanın hareketlerinden dövüş sanatı Tai Chi'yi geliştirmiş.
Taichi ve Qigong'un kökleri Taoizm'den geliyor. Chen stili ve Wudang stili diye iki tanınan kategoriye ayrılır. Bu Taichi stillerinin her biri ayrıca Qigong egzersizlerini içeriyor. Yani iki disiplin iç içe geçmiş diyebiliriz. Taichi, Qigong'un en iyi bilinen hareketli şekli. Kung Fu'da bir Qigong şekli diye bir görüş var. Hareketler sırasında kasları ve eklemleri mümkün olduğunca gevşeterek ve hareketleri rahat ve akıcı bir şekilde gerçekleştirerek Qi'nin akmasını sağlamak asıl hedef. Bunlar ardışık hareketler bütünü. 2019 Harvard kaynaklarında da Taichi genellikle hareket halinde meditasyon olarak tanımlanıyor. Ancak buna hareket halindeki ilaç da denebilir. İyi geldiği durumlara da şöyle bir değineyim. Stresi azaltır, daha iyi uyumanıza yardımcı olur, yaşlılarda bilişsel bozuklukların önlenmesine yardımcı olur ve hafızayı iyileştirir, kilo vermenizi sağlar, genel anlamda dengenizi geliştirir ve yaşlılarda denge problemini de 8 haftalık düzenli uygulama sonrasında fark edilir ölçüde iyileştirdiği tespit edilmiştir. Parkinson hastalarına da özellikle denge konusunda olumlu katkıları olduğu görülmüş. 12 hafta boyunca düzenli taichi yapan KOA hastalarının da bazı semptomlarının düzeldiği tespit edilmiş. Valla say say bitmiyor. Siz de merak ettiyseniz daha detaylı araştırırsınız zaten. Ben bir merakla başladığım bu yolculuğa hem zevk alarak hem de faydasını görerek devam ediyorum. Siz de denerseniz lütfen kendi görüşlerinizi de bizimle paylaşın. Sağlık konusunu genel bir bakışla toplayarak bitirelim. Hareket etmeye başlayınca vücudumuzda neler oluyor? Öncelikle kalbin de bir kas olduğunu bilelim. Dolayısıyla düzenli egzersiz yaparsanız güçlenir ve büyür. Egzersiz yaptığınızda kaslarınız daha çok çalıştığı için daha fazla oksijene ihtiyaç duyarsınız ve daha hızlı nefes almaya başlarsınız. Kalbiniz daha hızlı atmaya başlayarak kaslara daha fazla kan pompalar. Yaptığınız egzersizler sayesinde kaslarınızda daha fazla kılcal damar büyür ve aktivitelerinizi kolay yapmaya başlarsınız. Düzenli hareket etmek hafızanızı ve konsantrasyonunuzu güçlendirdiği gibi aynı zamanda beynin öğrenme merkezinin hipokampüs büyümesini sağlar. Aktif olmak ayrıca diyabeti olan insanlar için de çok faydalıdır. Fiziksel aktivitenin uzun süreli etkileri ise düşük kalp atışı ve düşük kan basıncı. Bunlar da kalp ve dolaşım sistemi hastalıklarınızın riskini %35 azaltır. Düzenli spor yaptığınızda beyniniz endorfin adı verilen kimyasal üretir. Endorfin ağrı hissinizi ve stres hormonlarınızı azalttığı için kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olur ve daha mutlu olursunuz. Unutmayın, sağlıklı kalmanın reçetesi haftada 150 dakika orta derecede fiziksel aktivitedir.
Bizi farklı kanallardan da takip etmeniz mümkün. Spotify, Apple ve Google Podcast, Instagram ve YouTube'da varız. Artık hangisi kolayınıza gidiyorsa. Sizin de merak ettiğiniz ve bizim değinmemizi istediğiniz konular varsa yorumlar kısmına yazabilir ya da mail atabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.